Yar beni ağlatır, merhameti yok. Öldüren bir zehir, hiç adalet yok. Ben nasıl sevdim, ah nasıl yandım. Kahroldum derdinden haberin yok.
Vefasızlığın kitabını yazdın sayfa sayfa. Bir hayal kırıklığısın artık bu yürekte. Akmayacak gözlerimden tek bir damla sana. Yalanlarla dolu nefesini boşa tüketme. Ömrümün en büyük yanlışını yaşattın bana. Kurşun atsan bu kadar acıtmazdı. Şimdi ben düşerken uçurumlardan aşağıya. Sanki sen itmedin mi beni ellerinle? Öyle bir darbe vurdun ki sol yanıma. Sen sen ol, seven kalbi tüketme.
Görmedim sen gibi bir hain asla. Aldatan kandıran hep bir yalanla. Yar beni sevmez, yar bana gelmez. Gelsen de ben öldüm, fayda etmez.
Gönlümün tahtında hüküm sürmek varken sen bana yokluğunu reva gördün yar. Aşk şarabından yudum yudum içecekken bize ayrılığın zehrini tattırdın yar. Hiç mi vicdanın sızlamadı senin giderken? Seni aramaktan yoruldum ben diyar diyar. Söylesene neydi gerçekten sana yetmeyen? Ne anarım adını ne kulaklarım seni duyar. Devasız dertleri bıraktın bana bitmeyen. Beni yıktın ya, sen de olmayasın bahtiyar.
Ah benim insafsız yarim.
Ne,
Ne gözümde bir damla yaş bıraktın, ne de dizlerimde sana gelecek derman. Hayallerimi sığdıramadığım bu şehirden, bir de bakmaya doyamadığım gözlerinden. Hiçbir hesap sormadan gidiyorum. Bu şehri sana, seni de ben olmayan yarınlara bırakıyorum. Ve artık gidiyorum. Elveda yarim. Yüreğinden, yüreğinden öpüyorum. Yüreğinden, yüreğinden öpüyorum.